Tepki müzik olmuyor.
Selam, bugün İran'da yeni yıl ve ben yeni yıla sizinle beraber hazırlanmak ve girmek istedim. İlk başta birazcık aynayı temizledim, sonra saçlarımı toplamak istedim ve birazcık cilt bakımı yapmak istedim yeni yıldan önce. İlk başta cildimi bu ıslak mendille yüz bakımı için, yani yüz makyajı silmek için kullandım. Ben bunlarla çok rahatım, hazır. Çok iyice temizliyor. Güzelce yüzümün her tarafını temizledim. Sonra yüzümü yıkamaya karar verdim. Yüzümü yüz jeliyle yıkıyorum. Ben jeli de size göstereceğim. Marka hiç önemli değil. Sizin evde ne varsa onunla yapabilirsiniz. Ben bunu kendi ülkemden aldım ve çok da razıyım. Yüzümü hiç kurutmuyor. Ve ben bu küçük silikon pembe şeyle, ismini bilmiyorum Türkçe'de, yazabilirsiniz bana isterseniz komentlerde, çok sevinirim. Onunla destek aldım ondan ve yüzümü temizlemeye başladım. Yüzümü yıkarken onunla çok güzelce yüzümün mikroplarını falan yıkıyorum, alıyorum ve çok güzel yıkanıyor ve temizleniyor cildim. O yüzden size de öneriyorum. Her yerde şimdi var, her mağazada bulabilirsiniz. Jelle yıkadıktan sonra ve bu da ben, evet görüyorsunuz. <laughs> Sonra yıkamaya karar verdim. Cildimi yıkadım ve yıkadıktan sonra bir havluyla yüzümü kuruttum. Evet ve neticeyi görüyorsunuz. Çok ferahladım ve çok güzel oldu. Bunu ben sizinle beraber unbox yapacağım. Bunu yeni aldım. Bu benim siyah noktalar için. Ben dışarıda çok vakit bulamıyorum yüzümü temizletmek için. O yüzden evde yapım yapıyorum. Ve bunu hiç kullanmadım. Kendim de evet görüyorsunuz. Okuyorum, bakıyorum. Nasıl açacağıma da bir bakıyorum. Ve evet, açtım. Ve hala açmaya çalışıyorum. Bu markası Çin ve sanırım siz de bulabilirsiniz. İsmini de size gösterdim ve ben çok razıyım. Şimdi videoda da göreceksiniz nasıl kullanıldığını ve evet ismini de gördünüz. Screenshot alabilirsiniz ve bakabilirsiniz. İnternette bulabilirsiniz, sipariş verebilirsiniz. Kullanması çok bir rahat bir ürün. Burada da yazmış nasıl kullanılacağını. Ben okudum ve çok küçük, çok çok küçük ve içinde çok az ama bence yeter. Çünkü çok sürmenize gerek yok. Birazcık sürüyorsunuz ve tamamen siyah noktaları alıyor. Evet, ben burada okudum. 5 ya 10 dakika bunu bekletmelisiniz yüzünüzde. Evet, görüyorsunuz, düşürecektim. 5 veya 10 dakika bunu yüzünüzde bekletmelisiniz sürdükten sonra. Ve burada şimdi açmaya çalışacağım. Evet, açamıyorum, çok zorluk çekiyorum ve sonra dişimden destek alıyorum. Evet, ben bir diş hekimiyim ve bu yaptığım çok kötü şey. Siz hiç denemeyin bunu. Tırnaklarımız bize yardım etmediğine göre ben burada çok kızıyorum ve makastan yardım almak istiyorum. Makas bana yardım ediyor ve ben bu ürünü açabiliyorum ve görüyorsunuz ki çok da seviniyorum.
Açtığımda bir kokladım. Kokusu birazcık bana şey geldi. Nasıl söylesem bilmiyorum. Nasıl söyleyeyim. Ama sonra kokusunu beğendim. Güzel bir kokusu vardı. Ama yani çok burnunuza yaklaştırmayın. Sonra sürmeye başladım. Ben birazcık nazik sürdüm. Yani nazik bir şey yaptım. Bilmiyorum nasıl söyleyeceğimi. Siz anladınız beni. Birazcık çok sürmeliydim. Çünkü ilk başta korktum acır diye. Ama hayır, hiç acımıyor ve güzelce sürebilirsiniz. Her yerde siyah noktanız varsa. Benim birazcık alnımda, yüzümde ve burnumda vardı. O yüzden her yere sürmeye başladım. Bir güzel sürdükten sonra kendime baktım. Berbat görünüyordum. Ellerim de berbat. O yüzden ellerimi sildim ve sonra kağıtları aldım. Burnuma ve her yere sürdüm. Onları yapıştırmaya başladım. Böyle bu şekilde kestim birazcık. Küçük küçük yaptım çünkü büyüklerdi. Ve her yere yapıştırdım. Sonra 5 veya 10 dakika beklemeniz lazım. Eğer 10 dakika bekleyecekseniz soğuk suyla yıkamanız lazım. 10 dakika bitti ve ben koparmaya başladım kağıtları. Çok çok razıydım çünkü siyah noktaların hepsi kağıtın üstündeydi. Size göstermeye çalıştım ama hiç görünmüyordu ve evet görmüyorsunuz ama benden sorarsanız bu ürünü denemelisiniz. Hem erkekler ve hem kızlar deneyebilir. Yani erkeklerde de siyah nokta olabilir, kızlarda da siyah nokta olabilir. O yüzden bu ürün çok çok bir güzel üründü. Fabrika babamın fabrikası değil. O yüzden market yapmıyorum. Gerçekten ürün güzel üründü. Yaptıktan sonra böyle bir korkunç insana dönüştüm ama razı olduğumu görüyorsunuz. Yüzümü soğuk suyla yıkadım ve sonra krem süreceğim. Bu krem Kore markası, yani Kore markası ve sizin yüzünüzü 2 derece eksiye düşürüyor ve bu yüz için çok çok şahane bir şey. Bu kremin içinde çok az var ama çok birazcık alıyorsunuz ve yüzünüzün her yerine sürüyorsunuz. Yetiyor, çok azıcık. Çok sürerken çok oluyor ve iyi hissetmiyorsunuz. O yüzden içinde az. Gözümüzün altına gösterdiğim gibi sürmüyoruz ve bu üründe bir şey var. Bunu yazda dışarıya güneş altında kullan. Gördüğünüz gibi yine de bir yeni ürün. Ben bunu da yeni aldım ve bu Kore markası yine de ve benim gözlerimin altı birazcık siyahlamış görüyorsunuz. Çünkü çok az uyuyorum ve gün içinde çok koşturuyorum. Yani işe, okula falan gidiyorum. O yüzden böyle bir çözüm aradım. Evet, müzik dinliyorum ve dans ediyorum. Bir güzel Türk müziği açtım ve onunla dans ediyorum. Maalesef telfi için ben o müziği size açamadım. Evet, sürmeye başladım göz altıma ve bunu çok yavaşça gözlerimin altına sürüyorum. Bilmiyorum bu ürün nasıl bir ürün ama uzun zamanda kullandıktan sonra size söyleyeceğim. Eğer razı olursam deneyebilirsiniz.
Evet, videoda gördüğünüz insanın sevincini görüyorsunuz. Sevindi, kremini sürdü, kapattı ve yerine koydu. Gözlerinin altını bembeyaz sanıyor ve size figür gösteriyor.
Kapatıp ve dışarıya çıkıyor. Gördüğünüz gibi bir sofra kuracağım ve bunu sizinle beraber yapmak istedim. Bu bizim için çok önemli ve çok güzel bir şey. Nevruz Bayramı'nda yapıyoruz ve biz bu sofraya elma, sumak, sarımsak, sirke, sebze, yumurta ve mum, ayna koyuyoruz. Çünkü bunların hepsi bize çok güzel bir yıl getireceğine inanıyoruz. Sebze bize çok güzel, taze ve güzel bir yıl olmayı gösteriyor ve her bunların birisinin bize bir anlamı var. İsterseniz ben bunların hepsini size yazacağım ve okuyabilirsiniz. Çok söylemek istemiyorum şimdi videoda ve videonun uzun olmasını istemiyorum çünkü sıkılırsınız diye. Böyle bir sofrayı sizinle beraber kurmak istedim bu yıl. Burada ben bu sofrayı kurarken yeni yıla 2 saat kalıyordu. Ve biz bu sofrayı kurduktan sonra yeni yılda bu sofranın etrafına toplanıyoruz ve beraber yeni yıla giriyoruz. Gördüğünüz gibi tabaka bir şeyler koyuyorum. Eğer söylerseniz size çok güzel bir tepki müzik yapacağım. Evet, sanırım bazılarınız söyleyebilirsiniz. Ben gittim burada Türk mağazasından, yani bir Türk restoranından baklava aldım. Türk baklavası çok çok lezzetli ve ben çok seviyorum. O yüzden her yeni yılda o mağazaya gidiyorum, o restorana ve oradan baklava alıyorum yeni yıl için. Birazcık da çikolata aldım ve onları dizmeye başladım. Yeni yılda ağzımız tatlansın diye. Sonra birkaç tane de donat aldım. Ben donat çok seviyorum ve yeni yılda donatla girmek istedim. Ağzım tatlansın diye. Ben burada hiç bekleyemiyordum ve bunların bir tanesini yemek istiyordum ama video için bunu yapamadım. Orada gördüğünüz gibi bir çikolata kopmuş donattan. Onu ağzıma atmak istiyordum ama sizden utandım maalesef. <laughs> Bunu da yerine koyduk mu? Evet, bitmek üzere ve sonra mumları da yaktık. Elbette bulduğuma kadar, yani bulduğum kadar yapabildim. Evet, burada elimizi yaktık. Mumu elimize almalıyız. Kafa birazcık burada çalışmadı. Ama yakmayı başardık. Evet. Gördüğünüz gibi sofram hazır. Bulduğum kadar, yapabildiğim kadar bir şeyler yaptım. Umarım siz de çok beğenirsiniz.
Şimdi benim bir saatim vardı geleneksel bayram yemeğimizi yapmaya. Bir koşu koştum balık ve pilav hazırlamak için. Bu yemeğin ismi sebzi polo ba mahi. Sebzi bu sebze demek, mahi balık demek ve polo pilav demek. Görüyorsunuz benziyor. Ben balıkları kendim birazcık sos yaptım. Hazır almıştım ama sevmiyorum hazır. O yüzden kendim bir sos yaptım. Sosumun da içine limon, safran, yani bu bir İran baharatı biliyorsunuz. Biz çok seviyoruz ve kaynar su. Öyle hazırladım. Balıklarımı sosladım. Bir saatlik beklettim ve sonra fırına koydum. Sonra salatamızı yaptım ve balıklarımızın pişmesini bekledim. Fırını açtım. Balık hazırdı. Balığı aldım. Çok güzel görünüyordu. Yemek istiyordum. Ama video çekiyordum. Pilavı yaparken video çekemedim çünkü gerçekten hiç vaktim yoktu. Ve görüyorsunuz böyle bir yemek yaptım ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Yine dans ediyorum. Bir koşu koştum ve kendimi hazırlamak istedim. Elbisemi değiştim. Bayram elbisesini giydim. Sonra makyaj yapmak istedim. Makyajı yaparken de blogerler gibi size gösteriyordum her ne kullandığımda. Ama ben yapamıyorum sanırım. Bu ilk videoydu ve utanıyordum. Hep kesiyordum videoyu ve sonradan çekiyordum. Umarım bunu beğenirsiniz. Yani ilk video affedersiniz. Utanıyordum ve ama blogerler gibi size her kullandığım ürünü gösteriyordum. Ben bu ürünleri bazılarını yeni aldım, bazılarını bende eskiden vardı. Görüyorsunuz nasıl da blogerler gibi rengini falan size gösteriyorum. Hepsini yazacağım size. Kızlar isterseniz alıp kullanabilirsiniz. Hepsinden çok razıydım. Aldığım fondöten şahane bir fondötendi. Onu yazacağım. İlk gün kullandım ve bayıldım gerçekten. Böyle bir sade, sade de demeyelim de bayram makyajı yaptık ve rujumuzu da sürdük mü bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi kendimizi çok beğeniyoruz. Saçlarımızı uçuruyoruz. <laughs>
Ve selam. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugün geldim yine yeni bir videoyla. Görüyorsunuz ben biliyorsunuz İranlıyım ve bizim baharın ilk günü yılbaşı oluyor ve Nevruz diye. Ben bilmiyorum Türkiye'de kutluyor musunuz Nevruz'u, kutlamıyor musunuz ama biliyorum ki Azerbaycanlılar biliyorlar ve kutluyorlar. Şimdi 2-3 saat kaldı bizim yılbaşımıza, yani Nevruz'a. Ama ben sizinle video paylaşmak istedim ve bugün hazırlığımı sizinle beraber yaptım. Videonun ilk başlarında da gördünüz. Bizde böyle bir kültür var. Yani bunu yaparken de, burayı düzeltirken de size video çektim.
Böyle bir soframız oluyor ve içinde sebze, elma falan koyuyoruz. Bunların her birisinin bizde bir yılbaşı için, bahar için şey oluyor. Nasıl söylesem, böyle çok güzel bir anlamı oluyor. Mesela sebze, hayat yeni başlıyor ve güzellik, tazelik getiriyor insanların hayatına. Yani her birisi bir manası var bizim için. O yüzden böyle bir sofra kuruyoruz. Ben sizinle de bunu paylaşmak istedim ve sizi de çok özledim. Uzun zamandır video çekmedik. O yüzden bugün geldim, beraber birazcık konuşalım. Biliyorum yani bizim için bu yıl hiç güzel bir yıl değildi. Türkiye için de hiç güzel bir yıl değildi. Çünkü yani deprem oldu Türkiye'de. Bizim ülkede olanları zaten biliyorsunuz. Hiç yılbaşı havası yoktu bende. Ama hiçbir şey yapmayacaktım. Hatta sofrayı bile kurmayacaktım. Ama sonra düşündüm kendimle, ya ben bunları yapmalıyım. Yeni yıla güzel girelim diye. Yani güzel enerjiyle girelim ki güzel bitirelim. Her şeyi unutalım. Biliyorum unutulmayacaklar ama unutmak zorundayız yani. O yüzden bugün sizinle beraber olmak istedim ve birazcık da kanalımla ilgili beraber konuşalım. Ben tepki çekiyorum. Arkadaşlar, tepki müzik olmuyor. Neden? Hepsi telfi alıyor. Eğer doğru söylersem yani copyright oluyor ve ben yani hiçbir şey yapamıyorum ve kanalımın kapanmasından korkuyorum. Çünkü hep YouTube bana mesaj gönderiyor. Bu müzik copyright, sen bunu çekemezsin, ya bunu silmelisin, ya bu Türkiye'de açılmıyor, bu Belarus'ta açılmıyor, bu İran'da falan filan açılmıyor ve ben bilmiyorum artık ne yapacağımı ve sizden bir yardım istiyorum. O müzikler ki biliyorsunuz şey değiller, copyright, telifi almıyorlar. Bana burada yazın, ben onları tepki çekeyim. Çünkü ayrı bir yolumuz yok ve ben tepki müziği çok seviyorum. O yüzden sizden de bu yardımı istiyorum. Konserlere tepki çekerken hiç olmuyor ama müziklere tepki çekerken oluyor. Yani orijinal müziklere, orijinal bunların albümlerine falan. O yüzden şimdilik çekmedim müzik video ve sizden de yardım istiyorum. Kendim de birazcık okuyorum hangi müzikler telfi alıyor, hangisi almıyor. Seçiyorum, yazıyorum ve müziği çekeceğiz. Ama bu kanalda benim vlog da olacak. Beraber konuşacağız da. Yani her türlü video olacak. Sizinle konuşmak bana çok iyi geliyor. Çok çok iyi geliyor. Ve ben bugünü sizinle beraber geçirmek istedim. Birazcık da bizim kültürü size göstermek istedim. Nevruz Bayramı'nı.
Sizin de bayram eğer kutluyorsunuz, sizin de bayramınız kutlu olsun. Umarım çok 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 güzel yıl olur. Her şeyi istiyorsanız kalbinizden onları Allah size verir. Umarım ülkelerin durumu iyileşir. İnsanlar çok rahat yaşarlar. Nasıl isterlerse yaşarlar. Yani heyecanlıyım. Birkaç saat kaldı yeni yıla. Bugün de sizinle beraber olmak istedim. Ve böyle bir kısa bir video çekmek istedim. Ve size yaptıklarımı da göstermek istedim. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.